Kanalımdan ve de mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte şöyle fırında bütün tavuk nasıl kızartılır, nasıl yemeğe yapılır onu göstereceğim. Haydi yapılışına geçelim. Daha önceden soymuş olduğum patateslerimi şöyle doğrama tahtamın üzerine alıyorum. Yuvarlak şekilde patateslerimi doğruyorum. Ne fazla kalın doğruyorum ne de fazla ince. Patateslerimi şöyle orta büyüklükte doğruyorum. Doğramış olduğum patateslerimi şöyle güzelce tepsime diziyorum. Daha sonra tavuğumuzu orta kısmına güzelce yerleştireceğiz. Daha önceden yıkamış olduğum tavuğumu tam patateslerimizin ortasına şöyle yerleştiriyorum. Şöyle biraz şuralarına çeltik attık ki yemeğimiz daha güzel, tavuğumuz daha iyi pişsin diye. Şimdi diğer sebzelerimizi kenarlarına diziyorum. Soğanlarımı da şu şekilde doğradım. Tavuğumuzun yan taraflarına güzelce diziyorum. Ayrı bir lezzet vermesi için. Daha sonra şöyle sarımsaklarımızı kabuklarını soymadan tepsimize tekrar diziyoruz. Kabuklarını soymadan eğer böyle fırına verirseniz arkadaşlar közlenmiş gibi oluyor sarımsaklar. Etten daha da lezzetli oluyor. Daha sonra şöyle biberlerim var, köy biberlerim. Onları da şöyle güzelce tepsimizin kenarına diziyoruz. Kızarmasını buradan daha güzel kızarıyor ve lezzetli oluyor. Şöyle tekrar şimdi domateslerimizi doğrayıp üzerine domateslerimi üzerine diziyorum. Şöyle tepsimizin gördüğünüz gibi bunlar da kızaracak, yemeğimize ayrı bir lezzet verecek.
Şimdi yemeğimizin üzerine baharatını ve tuzunu ekliyorum. İlk önce şöyle tuzumuzu alıyorum. Tavuğumuzun ve sebzelerimizin her tarafına gelecek şekilde tuzumuzu ekiyorum. Tuzu ve baharatları tamamen damak zevkinize kalmış. İstediğiniz gibi artırabilir, eksiltebilirsiniz arkadaşlar. Daha sonra üzerine şöyle güzelce pul biberimi serpiyorum. Siz isterseniz toz biber de kullanabilirsiniz ama ben pul biber kullanmayı tercih ediyorum. Şöyle her tarafına güzelce pul biberimi de serptikten sonra üzerine lezzet versin diye şöyle kekiğimizden ekiyorum. Kekiğimizi dikkatli ekin arkadaşlar. Fazla ekerseniz yemeğiniz acı olur. Normal kararında kekik ekiyoruz. Daha sonra üzerine yağımızı ekeceğiz. Şimdi tavuğumuzun üzerine gelecek şekilde şöyle sıvı yağımızı her tarafına yemeğimizin ekiyoruz ki şöyle güzel lezzetli olsun diye her tarafına gelecek şekilde yağımızı da güzelce ekiyorum. Sebzelerimizin üzerine de şöyle bolca yağımızdan ekiyoruz. Dikkat ederseniz arkadaşlar salça ve su ilavesi yapmadım. Ben sadece baharatlarla tatlandırdım. Şöyle her yerine gelecek şekilde yağımızı ilave ediyorum. Yemeğimiz çok harika ve lezzetli oluyor. Özellikle midesi salçaya duyarlı olanlar için ben salça koymuyorum. Böyle aynı yağda kızartmış gibi oluyor. Daha da lezzetli oluyor arkadaşlar. Yemeğimizin her yerine yeteri kadar şöyle yağımızı ilave ediyorum. Daha sonra yemeğimizi güzelce fırına vereceğim. Tam bir lezzet şöleni yaptık arkadaşlar. Fırında elli elli beş dakika kadar pişireceğiz. Yemeğimizin sebzelerini, baharatlarını, yağsını güzelce tepsimize dizdim. Şimdi fırına doğru gönderiyorum. Önceden ısıtmış olduğum iki yüz derecelik fırına yemeğimizi şöyle sürüyorum ve pişmesini bekliyoruz. elli elli beş dakikada anca pişiyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, yemeğimizi fırından çıkarttım. Son halini gösteriyorum. Salça kullanmadım. Mide problemimiz olduğu için fazla salçalı yemek yemediğimizden dolayı kızartma türü gibi oldu. Yanına şöyle karpuzumuzu doğradım. Köy ekmeğimiz, kendi yapmış olduğum meyve suyum ve turşumuz. Yemeğimiz hazır, pişti. Yapıp yiyen, deneyen herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Eğer zil sesini açarsanız göndermiş olduğum videolardan anlık haberdar olursunuz. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Herkese iyi seyirler diliyorum.